Ayaz, Kaya, merhaba.
Merhaba.
Ark- Arkadaşlar biz kum havuzuna geldik. Çocuklar için kum havuzu burası. Efendim? Evet, çok güzel. Ay evet. Neler varmış burada?
Bu, bu, bu.
Kamyonuna yüklüyor musun? Evet, hadi bakalım.
Bembeyaz kum.
Bembeyaz kum. Evet. Ayaz. Hadi market arabanıza şöyle
Arkadaşlar.
kumlarımızı dolduralım.
Ne yapacağım?
Evet. Evet, çok güzel. Hadi Kaya, Ayaz, kamyonunuza doldurun hadi. Kaya sen de doldur kamyonuna. Kepçe var mı başka? Var mı? Evet, tamam. Beyaz kepçe varmış. Hadi. <laughs> Ne oldu Ayaz?
Kayboldu.
Doldurun bakalım. Hadi oynuyoruz. Ayaz. Evet, o neymiş öyle? Evet, bir bardak gibi. Hadi kumdan kaleler de yapabilirsiniz. Bak Kaya, şunlar var, gördün mü? Kaya, bak kaleler için kovalar var. Hadi bakalım.
Ayaz kovayı verir misin?
Hadi bakalım. Evet, onu al. Onu al.
Bunu bunu.
Evet. Kaya sen de kalk istersen. Hadi bakalım. Evet, doldurun kamyonunuzu. Oh, çok güzel. Çok eğlenceli arkadaşlar burası. Çok güzelmiş. Ayaz, sevdin mi sen burayı?
Di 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 di.
Evet. Hadi doldur bakalım kamyonuna. Evet. Doldur, doldur, doldurun hadi. Yalnız tabii kumlar da ıslak olmadığı için kalelerin <laughs> durmayabilir ama Kaya. Doldurun hadi. Evet. Güzel mi? Güzel mi Ayaz, Kaya?
Di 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 di.
Evet, hadi bakalım. Efendim? Evet, çok güzel. Kale için o. Evet, onu da doldurabilirsin. Doldurun bakalım. Ayaz, Kaya ters çevir bakalım nasıl olacak. Bence tutmaz artık o. Yap bakalım. Çıkar bakayım. <laughs> Evet, dağıldı çünkü kumlar ıslak değil. Efendim? Haydi kamyonunuza doldurun. Bak orada başka kamyonlar da var Kaya. Onlara da doldurabilirsiniz. Efendim? Evet, top da var. Balonlar var burada. Toplar var kaleler için. Evet, doldursun bakalım.
Çok güzel.
Anne oldun mu?
Kaya sen de doldurabilirsin bir tane kamyona.
Ay düşüyordum.
Dikkatli ol birazcık, dikkatli ol. Doldursun Ayaz. Ayaz ve Kaya kum havuzuna geldi arkadaşlar. Efendim, hadi yürü bakalım. Kaya kepçe yok mu anneciğim?
Arkadaşlar.
Kürek yok mu?
Arkadaşlar yerde karınca gördüm.
Haydi bakalım. Devam edin. Oynamaya devam edin. Doldurun bakalım. Ayaz doldur anneciğim. Evet Kaya sen de.
Tamam mı?
Evet. Hadi bakalım. Evet. Kamyonu dolduruyor Ayaz. Evet, kumları dolduruyor. Efendim? Evet, çok mu mutlu oldun Ayaz sen? Beyaz kum. Evet, beyaz kum. Bembeyaz kum. Oyun kumu bunlar. Evet, Ayaz.
Nerede?
Evet.
Top var.
Hadi. Hadi. Doldur bakalım. Kamyonu yürüt bakalım Kaya. Yürüt bakalım, yürüyor mu? Nasıl oluyor kumda? Aa, gelmiyormuş. Evet, zor gidiyor kumda. Evet, zor gidiyor. Boşalt. Boşaltabilirsin. Boşalt bakalım kamyonunuzu boşaltın. Boşaltın kamyonunuzu.
Kamyonun
İçindekileri boşalt.
kamyonun boşaltmaya gidiyor.
Evet.
Boşalt.
Evet.
Kamyon.
<laughs> Kamyonu elinde taşıyor Kaya. Yürütemedi. Efendim? Aa, Ayaz çok mutlu oldu arkadaşlar ya. Çok eğlenceli bir yere geldik biz. Bir oyun parkına geldik arkadaşlar. Her şey var burada. Kaydıraklar var. Salıncaklar var. Burası kumparkı.
Yuhuu!
Güzel mi Ayaz? Dolduruyor musun sen? Hadi bakalım devam et. Evet Ayaz.
Arkadaşlar ben buraya bir tane oyuncak sakladım.
Öyle mi yaptın? Tamam. Efendim?
Buldum.
Buldun mu? Evet, sakladığını buldun yani.
Hı hı.
Orada bir tane kadına gitmiş. Oraya acaba nasıl gitti?
Bilmiyorum ki nasıl gitti acaba? Ayaz. Ayaz daldı gidiyor arkadaşlar. Kepçesiyle kamyonunu dolduruyor. <laughs> Kaya sen ne yapıyorsun? Yine mi saklıyorsun oyuncağını?
Hı hı.
Evet, tamam bakalım o halde.
Acaba bulabileceğim mi?
Arkadaşlar. Acaba bulabilecek misin? Çok merak ediyorum ben de. Hadi bakalım o zaman.
Çok güzel bir yer.
Evet, çok güzel, çok heyecanlı.
Aa, sakladığım yeri unuttum.
<laughs> Ben biliyorum ama söylemeyeceğim. <laughs> Efendim Ayaz? Güzel mi? Hadi o zaman ben kapatıyorum.
Bye bye.
Gel böyle Kayacığım, arkadaşlarına bay bay de Kaya. Kaya sen de gel. Bay bay deyin. Ayaz bay bay. Hoşça kalın.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay. Ay Kaya. Ayaz bay bay.